Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisikletle turlama part iki geldi. Bravo! Şu an içeride olduğum için çok bağıramıyorum. Öyle bir bağırmıştım ki şu an. Bu sefer farklı bir turlama yapayım dedim. Bu sefer de şuradan dönüp geleceğiz. Göstereceğim size zaten. Zaten çok yoruldum. Bu sefer şu tarafa dümdüz dönüyorduk ya. Bu sefer de şu tarafa gideceğiz. Parmağımla gösterebilmişimdir herhalde. Şu an gidiyoruz. Çok yoruldum. Yorulmak yok. Bugün de burada turlayacağız. İçeri görmüş müsünüzdür. Kırmızı ışık, yeşil ışık, ışıklar da var böyle. Yaya geçitleri de var. Oraya geleceğiz. Şimdi dümdüz gideceğiz. Oradan aşağı doğru gideceğiz. Görürsünüz zaten. Çok yoruldum. Şaka şaka arkadaşlar. Şimdi şöyle yokuş aşağı gitmek için böyle yapacağım. Oraya çıkmak istemiyorum şu an. Vazgeçtik. Şimdi buradan da şöyle bir döndük. Çok iyi dönmeydi bu arada. Bu sefer de böyle dönelim dedik. Ben çok yoruldum. Şimdi gidelim. Şöyle gidiyoruz. Şu an hiç pedal çevirmiyorum. Araba yıkıyorlar burada da. Geçiyoruz. Geçtik. Çok iyi araba yıkıyorlar Toros. <laughs> Çok iyi bir araba yıkama şekli. Bayıldım. Şimdi buradan dümdüz gidelim. Oradan şöyle dolanıp geleceğiz. Şimdi görürsünüz. Şimdi de yokuş aşağı inmek istiyorum. Şu an. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Görürsünüz şimdi. Gidiyoruz zaten. Herkes niye bu kadar bana bakıyor çok şey. Herkes mesela bana bakıyor şu an. Ne yapıyor bu diye. Videomu çekiyor. O yüzden bakıyorlar şu an.
Bu arada dediğim gibi benim ikinci hesabım da var. İşte yanımızda. Kaç. İnşallah cam açık değildir. Şimdi yine yokuş aşağı ineceğiz. Yokuş aşağı ineceğiz için. İneceğimiz için çok güzel. Nasıl çocuklar? Şimdi iniyoruz. Bu sefer farklı bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Buradan gitmiştik ya dümdüz. Bu sefer ben buradan aşağı inip gitmek istiyorum. O yüzden böyle bir şey yapmak istedim. İniyoruz. İniyoruz ne? Bu benim hoşuma gitti. Burası güzelmiş, yokuşlu. Yokuşu güzelmiş. Ama çıkması zordur bunun. Şöyle inelim. Buradan dönüyoruz. Dümdüz gidelim bakalım. Hadi gidelim. Git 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 git, koş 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 koş. Buradan da şöyle dönelim. Şöyle. Hop. Buradan da şöyle dönelim. Ay kedicik. Kedicik. Ay kedi yavru. Çok tatlı. Yavru kediler. Hep böyle yavru kediler karşıma çıktı arabanın altında. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.